Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir efendim. Bir yaramazlık yoktur. Her şey yolundadır inşallah. Efendim bu haftaki konumuz ağalık sistemi ve emlak balonu. Benim üzerine yani çok konuşmak istediğim bir konu. Ee, umarım faydası da olur veya bir sohbet etmiş oluruz en kötü ihtimalle. Ee, ikiye ayıracağım efendim videoyu. İlk, ilk tarafta ağalık sistemi, yani bana göre şu anki sistem. Ağalık, modern feodalite dediğim sistem var. Ee, videonun ikinci kısmında da e, emlak balonuna değinmek istiyorum. E, neden şu anda ev almamalısınız? Önümüzdeki dönemde neler olabilir? İşte yüksek faiz ortamına geçince vesaire vesaire. Biraz onlardan bahsedeceğim sizlere ve e, biraz projeksiyon yapmaya çalışacağım. Kendi çapımda e, tecrübelerime dayanarak veya işte ekonomik duruma dayanarak efendim. E, hemen geçelim, daha uzatmayalım, konuşacaklarımız var. Ağalık sistemiyle başlayalım efendim, buyursunlar. Efendim, şu anki yaşanan sistem bana göre bir ağalık sistemi, yani modern feodalite. Ne demek istiyorum? Eskiden biliyorsunuz e, filmlerde görüyoruz veya işte yaşı müsait olanlar belki görmüşlerdir Doğu Anadolu'da veya İç Anadolu'da ağalık sistemi diye bir sistem vardı. Hani o meşhur Şener Şen filmlerinden izlediğimiz vesaire. Şimdi ne oluyordu o şeylerde hatırlarsanız, işte ağa toprak sahibi değil mi? Ağa köyün sahibi, hani satirem köyü ha diyordu ya, şimdi biz satıyoruz işte onu yabancılara. Ee, şimdi o köyün sahibi adam maraba tırnak içinde köylü gelir orada sürerdi o tarlayı, oradan pay alırdı. İşte senin iki payı senin, bir payı benim falan gibi. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Göğe o sistem değişti ya, şu an o sistem daha da kötüleşti. Şu anda ağa dediğiniz herif mülk sahibi, tamam mı? Maraba dediğimizde işte KOBİ esnaf. Bu KOBİ lafını da sevmiyorum. Küçük işletme falan. Abi esnaftır onun adı. Esnaf. Ben de iş hayatıma esnaf olarak başladım. Dükkancı. Yani elli kişi de çalıştırsa o adam esnaftır. KOBİ ne yani? KOBİ. O da bir modern işte bizim e, plazacıların uydurduğu şeylerden bir tanesi. Esnaf adamdır abi. Esnaf adam da şu an köle. Tamam mı? Maraba. Niye? Çünkü adam çalışıp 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 A'ya para yetiştirmeye çalışıyor. Çalışıp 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 A'ya para yetiştirmeye çalışıyor. Zam yapıyor malına, işte sattığı ürüne zam yapmaya çalışıyor, işte daha çok kazanmaya çalışıyor, daha az şey yapıyor, masraf yapıyor vesaire. Niye? Kirayı yetiştirecek. Sen adama öyle bir kira çıkartıyorsun ki kardeşim, herif iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, dört yüz bin lira kirayı nasıl ödesin? Böyle bir ihtimal var mı yani? Dolayısıyla sen ne yapmış oluyorsun şimdi? Herifin emeğini sömürmüş oluyorsun. İşte emek sömürme, ağalık sistemi, feodalite bu. Bu ağaların Ee, daha da giderek ağa olduğunu da şimdi geleceğim. KOBİ esnaf, KOBİ esnaf demişim, kiranın minimum üç katına çalışır. Arkadaşlar aranızda e, arkadaşları işte KOBİ olan tırnak içinde esnaf olan veya babası bu işleri yapan insanlara sorun. Eskiden şöyle bir hesap vardı. Bakardık bir dükkana, bir yerde bir şey tutmak istediğimiz zaman, bir iş yapmak istediğimiz zaman, kardeşim kaç para buranın kirası? Atıyorum elli bin lira. Demek ki benim buradan yüz elli bin lira cebime para koymam lazım. Yani kiranın üç katı kadar adam kendine para koyardı. Bu kadar para kazanmam lazım ki benim acaba bu dükkanı tutmaya değer mi değmez mi? Oturur bir hesabını kitabını yapardı KOBİ. Ondan sonra derdi ki kardeşim burası beni kurtarmaz veya işte bu kiraya tutulur, çıkartırız biz o parayı derdi mesela. Şimdi abi öyle bir şey yok. Şimdi konuşuyorum arkadaşlarımla da abilerimle de durum nasıl diye. Adam diyor ki ya kira kadar cebime para koysam yetiyor bana diyor. Yani şükrediyorum diyor, hani yetiyor değil de. Kira kadar para koymaya çalışıyor adam. Yani düşünün bir sizin atıyorum babadan kalma veya işte kentsel dönüşümle veya bilmem nereden sana bir dükkan kalmış herifin birine. Tamam mı? Herifin dükkanını adam kiralıyor diye herif yatıyor orada. Tamam mı? Babadan kalan dükkanıyla veya işte kentsel dönüşümle edindiği dükkanında. Öbür adam ulan bütün işi o yapıyor. Bütün riski o alıyor. Bütün personeli o çalıştırıyor. Ekmeği o veriyor insanlara. Katma değeri o üretiyor. Vergiyi o veriyor. Bütün riski o alıyor. Yatırımı o yapıyor ve kira kadar kazanıyor, öyle mi? Ya bu düzende giderseniz affedersiniz bu memleketten bir bok olmaz. Açık söylüyorum yani. Çünkü niye? Bu kölelik sistemi bu. Maraba sistemi bu. Tamam mı? Bu ağalık sistemi bu. Şimdi bizde yeni tanrı beton olduğu için, tamam mı? Ee, yeni Türkiye'de, modern Türkiye'de, şu anki mevcut iktidarın Türkiye'sinde e, yeni tanrı beton. Yani onun için her şey haşa huzurdan ona tapınmak zorunda. Yani her şey ona çalıştığı için bu hale geldi. Dolayısıyla ne oluyor? Herkes, bütün sermaye sadece bunlara çalışıyor. Aynı şekilde konut da aynı şekilde arkadaşlar. İş yerlerinden girdim ki yani önce e, işverenimiz ne halde yani. Şimdi de gelelim konut tarafına. Aynı şekilde kölelik konut tarafında da devam ediyor. İnsanlar gidiyor çalışıyor, soruyorum herkese etraftaki en, en büyük şikayet kira. Niye? E çünkü adam diyor ki kardeşim ben diyor bir ay çalışıyorum eşek gibi, geliyorum paramın yarısını, maaşımın yarısını, yarısından fazlasını belki sadece kiraya veriyorum. Öbür herif ne yapıyor? O da yine babadan kalma dairesinde veya bilmem neyinde e, kentsele soktuğu dairede ondan sonra oturuyor kira yiyor. Sonra bunlar da herkesten çok ağlıyor. Diyor ki ya işte bu kadar diyor enflasyon var, bu kadar bilmem ne var. Kardeşim ben sana enflasyon karşısında ben seni korurum diye e, kira sözleşmesine mi yazdı insanlar? Veya böyle bir kira sözleşmesi mi yapıyorsunuz siz? Bilmiyorum ben yani. Öyle bir madde var mı? Hani Ve ben seni enflasyona karşı koruyacağım kardeşim. Senin geçinmene ben and içiyorum. Ben gerekirse işte yirmi dört saat beş işte çalışacağım. Ev sahibimi geçindireceğim. Aman kardeşim hiç merak etme. Ben ne yapar çoluğumdan çocuğumdan kısarım, rızkımdan mutfağımdan kısarım. Sana ben para veririm. Merak etme. Ben seni enflasyona ezdirmeyeceğim. Ulan memleketimin kiracıları garibanla böyle bir sizinle akit mi yapıyor? Yani böyle bir akit mi var? Hani sizin bahane de bu ya, enflasyon. Bana ne? Bana da var aynı enflasyon, ona da var aynı, aynı enflasyon. O zaman biraz az yiyin kardeşim. Ama öyle olmuyor işte o iş. Nasıl oluyor? Emlak bir yatırım şekli olduğu sürece bu böyle gider. Emlak bir yatırım şekli olmamalıdır arkadaşlar. Yatırım olmamalıdır emlak. Emlaktan yatırım olmaz. Bu sadece bizim Türkiye'de ve Çin'de olan manyak bir algı. Emlak bir yatırım olmamalıdır. Konut insanların yaşama hakkıdır. Nerede yaşayacak insanlar ya? Konut bir yaşam hakkıdır abi. İnsanların bir yere konak, bir yerde konaklaması lazım. Bir yerde barınması lazım. Çoluğunu çocuğunu bir yerde tutabilmesi lazım. Bu bir yaşam hakkıdır. Yaşam hakkı. Bu bir yatırım değildir. Siz insanların yaşam hakkı üzerine, yaşam hakkı üzerine yatırım yapamazsınız. Bu kadar. Böyle bir şey, böyle bir mantık yok. Biz her yeri parselleyelim kardeşim. Sen de burada yaşamak için bana para ver. Bana bütün hayatını ver. Gel ben sana konut satayım olmadı. Ben sana kredi vereyim sittin sene. Gel şurada oturabilmek için, şuraya başını sokabilmek için yirmi sene taksit öde. Yeme, içme, çoluğuna çocuğuna vakit ayırma, çocuğunu e, rızkından kes. Ondan sonra hanımının, karının rızkından kes. Ondan sonra tatile gitme, onu yeme, buraya gitme, çocuğunu iyi okula gönderme. He, burayı al. Niye? Burayı zamanında Keko'nun biri geldi çevirdi diye veya işte bilmem kimin birisi çevirdi diye veya işte bilmem ne zamanında bilmem kimler oralara tapular verdi diye e, buralar bizim mülkümüz oldu. Allah'ın toprağı. E işte biz de buraya şimdi şey yaptık, kat verdik. Evet, biz buraya yirmi kat yaptık. Evet. E şimdi hepiniz buna ödeyin. Abi böyle bir mantık yok. Böyle bir mantık yok. Yani. Bir insanın arkadaşlar bakın, bir insanın üç yüz tane, beş yüz tane, ulan bin beş yüz tane evi olur mu? Olur mu? Bir insan bin beş yüz tane ev sahibi olabilir mi? Veya neden olur kardeşim? Git fabrikalar kur, git yatırımlar yap, git insanlar çalıştır, git sermayeni e, piyasaya sok. Ondan sonra o kadar ev alacağına bu parayı çalıştır, piyasada dönsün bu para.
E, iş ver, iş, iş üret, e, arge üret, insan çalıştır, ekmek ver lan, ekmek ver yani. Ekmek vermek kadar arkadaşlar insan çalıştırdınız mı bilmiyorum. Ben çalıştırdım. Hepsinden de Allah razı olsun, izliyorlarsa hala izleyenler vardır eski. elli küsür personelim vardı benim e, önceki iş yerimde. Hepsinden, hepsine teşekkür ederim. Buradan da selam olsun. E, beraber kazandık, beraber yedik. Demek istediğim şu. İnsan çalıştır kardeşim, ekmek ver piyasaya biraz yani. Bir işe yarayın lan. Gidip her yere konut dikip, konut dikip bilmem ne. Şimdi bakın aranızda e, ben de zamanında aldım. O furya zamanında şeylerden. Mesela gittin. Sen şimdi gidip mesela atıyorum işte Sinpaş'tan veya bilmem nereden, isim vermeyeyim şimdi. Bir toplu konut şirketinden e, adı aklıma gelmedi ya. Bir iki tane daha söyleyeyim de şey reklamını yapıyor gibi olmayayım yani. Hiç de yap, umurumda bile değiller. E, ne bileyim işte o Temin oradaki vesaire Avrupa konutları bilmem ne falan. Öyle toplu konutlardan bir yer aldığınız zaman arkadaşlar bu herifler yeni projede hemen sizi arar. Der ki e, Okan Bey efendim işte biz bilmem işte Şişli'de Bomonti'de bir yer yapıyoruz. Evet. Ondan sonra işte lansman öncesinde size özel oranlar var. Gelin bir konuşalım. Niye böyle yapıyorlar biliyor musunuz? Daha lansman bile hiçbirinizin haberi yokken önceki projesinin müşterilerini arar. Niye biliyor musun? Çünkü biliyor sistemin nasıl çalıştığını herif. Sistem öyle çalışıyor. Nasıl çalışıyor biliyor musun? O bir tane ev alan adam var ya işte oradan veya iki üç tane yatırımlık ev alan, yatırımlık tırnak içinde ev alan adamlarda sonsuz derecede kira getirisi var abi. Bir de bu adamlara sonsuz kredi de veriliyor. Çünkü mülkü var adamın. Olabilecek en e, e, A işte A. Tamam mı? Yani en üst seviye insan mülk sahibi olduğu için Türkiye'de, tamam mı? Ondan sonra bu A bu. Tamam mı? O yüzden A'ya kredi de sınırsız. Siz şimdi gidin iş yapıyorsunuz. Gidin bankaya, merhaba merhaba kardeşim. Ben işte e, iki tane makine alacağım Tayvan'dan veya işte bir tane bilmem ne fırını alacağım. Ondan sonra şurada işimi büyütmek istiyorum falan. Bana bir leasing çıkartır mısınız? Abicim alırlar seni, yok proforma göndersin, şu muydu bu muydu, şu kadar mı ödeyeceksin, bu mu ödeyeceksin falan. Bir de ne yapar en sonunda? Der ki teminat ne göstereceksin? Ulan benim zaten bunun tam karşılığında gösterecek teminatım olsa ben o makineyi gider peşin alırım. Niye senden geleyim kredi alayım? Allah'ın Pokemon'u. Yok, bize bir mülk falan bir şey göster. Çünkü tek ilah mülk, beton dediğim gibi. Onun için bunlara sonsuz kredi ihtimali de var. O yani adamın atıyorum yirmi tane evi varsa banka o ağam gelmiş benim diyor. Ağam ağam hoş geldin ağam diyor. Ben sana diyor ne vereyim? Çay vereyim, kahve vereyim. Ne vereyim, ne pişireyim ağama diyor. Mangallar yapayım ağama diyor. Tamam mı? Bankaların da bir numaralı yaladığı en sevdiği müşteri mülk zenginidir. Ticaret yapan adam değildir. Niye? Çünkü abi her zaman para abi. Beton her zaman para.
Adam da ağa. Tamam mı? Dolayısıyla bu heriflerin devamlı sonsuz kira getirisi ve sonsuz kredisiyle beraber bu herif devamlı her ay o daireleri arttırmaya devam ediyor. Öbür anlaştığı işte atıyorum bilmem ne paş aradığı zaman adamı ya abi işte yeni proje yapıyoruz gelin buraya falan. Adam gider tamam oğlum üç tane de bana yazın buradan der. Ondan sonra bilmem ne projesi sene sonunda da öbürü şey yapar oraya gider tamam iki tane de buradan alayım der. Alır abi, ne olacak, adamın zaten beş milyon on milyon kira getirisi var. Bir de üzerine sonsuz da kredisi var herifin. Tamam mı? Adam alıyor. Devamlı alıyor. Hani siz diyorsunuz ya ulan bu kadar inşaat var işte niye bunların fiyatları düşüyor? Çünkü bunlar alıyor abi. Aynı adamlar almaya devam ediyor. İlk önce sizin daha haberiniz bile yokken o projeden o lansman için sizi ararlar. Derler ki lansman öncesi fiyatların bir de sen gidersin yüzde on yüzde on beş de indirim yaparlar sana. Önden hemen al bağla işi diye. Çünkü devamlı müşterisi o biliyor. Hemen satacak sana onu. Lansmana bile çıkmadan adamlar sizi ararlar arkadaşlar. Aranızda vardır daha önce almış olanlar veya arayanlar vesaireler. Bilir ne demek istediğimi. Bu ağalar hepsi gidin oraya lansman öncesinde bak hep ağaları görürsün. Ağalar gelmiş otururlar oraya. Derler ki işte ağam bak burası güzel, şurası güzel, burası güzel. Güzel yerleri de böyle seçtirirler onlara. yüzde on beşte indirim yaparlar. Ağa da teşekkür eder onlara. Biner gider arabalarıyla. Sonra ne oluyor? Herifin bin beş yüz tane evi oluyor. Abi bir adamın niye bin beş yüz tane evi olsun ya? Ha böyle insan var mı diyorsanız var, ben tanıyorum. Ben şahsen tanıyorum. Abi şimdi bu adam bin beş yüz kişinin evinde, evinin sahibi. Nasıl olacak sistem? Siz istediğiniz kadar konut yapın. Gece gündüz konut yapın abi. Fark etmiyor yani. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. Hani böyle konut yaparak bu sistemin önüne geçemezsiniz yani. Onu demek istiyorum yani. Aslında demek istediğim bu. Biraz dağıttım mı konuyu bilmiyorum. Siz sınırsız konut yapın gene değişmez. Gene bu adamlar alacak onu yani. Ve nüfus da arttığı için e, devam edecek bu herif ağalık, ağalık sistemine. Bedava da ödeyecek onu. Kiralarla ödeyecek, kredilerle ödeyecek. Bedava ödüyor. Bedava. Adam bedavaya alıyor onu. Ve devamlı da almaya da devam ediyor. üç yüz taneyken dört yüz tane oluyor. dört yüz taneyken altı yüz tane oluyor. O devam ediyor toplamaya. Onun için bir şey değişmiyor yani. <coughs> O yüzden arkadaşlar bunun bir tane çözümü var abi. Tabii daha iyisi bulunur. Bunu hocalarımız veya işte sosyobilimciler bilmem neler falan onlar daha iyi bilirler nasıl yapılacak. Abi vergi alacaksın bana göre. Herifin yaşadığı ev dışındaki bütün evlerinden yüzde yirmi beş ekstra vergi alacaksın. Bak bakayım o zaman yatırım oluyor mu bu? Bir kere sen bunu bu yatırım kafasından çıkartmak zorundasın. Bu yatırım mantığından çıkartmak zorundasın. Bu betonu kral yapmak yüzünden herkes, benim tanıdığım bile var iş adamları abi, bütün sanayiciler. Adamlar dedi ki oğlum biz niye uğraşalım ya?
Manyak mıyız lan biz? Niye uğraşıyoruz biz sanayiyle, adam çalıştırmayla, imalatla, bilmem neyle? Yapayım şuraya bir tane site, bitsin gitsin. Beylikdüzü'nde e, fabrika arazisini e, fabrikayı yıkıp içini boşaltıp fabrikayı yıkıp site yapan arkadaşım var benim. Adam dedi ki ne uğraşacağım abi dedi ya. Bana ne dedi ya? Bu arazi dedi müsait dedi. Yaparım şuraya bir tane site dedi. Ondan sonra altmış tane dedi daire çıkartırım dedi. Allah bereket versin, ne uğraşacağım sanayiyle dedi ya. E sonra diyoruz ki işte aa ne yapacağız biz? Aa işsizlik mi var? Aa sanayimiz bitti. Aa bilmem neyimiz bitti. Tarım arazilerini bile e, imara açıp e, konut yapıyoruz arkadaşlar yani. Abi sen dağa başa bir tane iğne başı bırakmayacak kadar konut yapsan ne olur? Yani her yer yine bu adamların olacak. Anlatabiliyor muyum? Bunların da aa ben sıkıştım falan gibi bir derdi yok yani. Herifin zaten sonsuz geliri var. Adam diyor ki boş dursun anasını satayım. Siz biliyor musunuz İstanbul'da kaç tane daire şu an boş? Adam diyor ki ben diyor yirmi bin lira yirmi beş bin lira kira istiyorum diyor. Tutarsan tut, tutmazsan da tutma, boş kalsın diyor. Göktürk Caddesi'nde, İstanbul Caddesi'nde herkes bilir. Ondan sonra bir eski Garanti Bankası'nın yeri vardı. E, pardon, Garanti Bankası'nın yanında. Orası neydi eskiden? Bir şey kafeydi. Yıllardır boş ya. Yıllardır ya. Adam inatla vermiyor abi. İnatla vermiyor. on yedi bin dolar mı ne istiyorum dedi. Bir şeyler falan. Abi sonra otuz bin oldu. Sonra bilmem ne oldu falan. Ya on yıldır boş belki. Bak abartıyor olabilirim ama yani en az e, altı yedi senedir boş. Rahat. Vermiyor abi adam. Bana ne diyor ya? Niye? Çünkü A. Vermem lan diyor. Dursun boş dursun diyor. Çok da umurumda diyor. Çünkü onun bir matematiği yok yani. Onun öyle bir şey vatandaş olsa hesaplar. Der ki adam ulan burası boş durmasın. Yazık günah. Ben burası boş duracağına ben burayı şeye vereyim. E, kiraya vereyim. Ondan sonra işte bir getirisi olsun bari falan filan. Yok abi bunların öyle bir derdi de yok ki. Umurunda bile değil yani. Ağalık sistemi bu. Şimdi peki önümüzdeki dönemde ne olacak? Onu söyleyeyim size. Emlak balonu abi. Emlak balonu çok fena patlayacak. Türkiye'de bir balon var arkadaşlar. Bu Çin'de de patladı, Amerika'da da patladı, Türkiye'de de patlayacak. Ev yatırımı yapmayın. Şu an ev mev almayın. Neden? Arkadaşlar önümüzdeki dönem bir kere yüksek faiz ortamına geçiş yapıyoruz. İktidar kim olursa olsun. Tamam. Yani AK Parti de kalsa aynı, işte e, altılı masa da gelse aynı. Yüksek faiz ortamına bir kere geçilecek. Bu kaçınılmaz bir şey. Kaçma şansınız bundan yok. Kim, kimse boş yapmasın şu an. Piyasalardan ciddi derecede para çekilecek. Yüksek faiz ortamına geçmek ne demek? Paranın daha kıymetli olduğu. Yani şuna daha fazla faiz veriyorsan bu daha kıymetli olur. Bunun çünkü elde tuttuğun için bile buna faiz veriyorsun. Ne olacak? Piyasalardan para çekildiği zaman arkadaşlar yaşı müsait olanlar hatırlar piyasalarda ne olduğunu o zamanlarda. E, ciddi derecede satışlar falan durur.
Araç satışları durur. E, konut satışları zaten anında kesilir. E, ondan sonra niye? Çünkü çok yüksek faiz vardır. Artı para kıymetlidir. Adam der ki niye alayım? Tam tersine elindekini satmaya çalışır faize koymak için. Enflasyonun önlenmesi için işsizlik artacak, krediler ödenemeyecek, bankadan satılık ilanları artacak. Ne demek? Enflasyonu önlemek istiyorsanız şu an Amerika'da Fed'in yaptığı gibi, bütün dünyada yapıldığı gibi e, işsizliği arttırmanız lazım. Diyeceksiniz ki evet nasıl ya, işsizlik mi? Evet, işsizlik arttırılacak abi. Çünkü bu harcamalar başka şekilde durmaz. Şu an korkunç bir, yani herkes kriz var zannediyor. Şu an kriz yok. Şu an parasal genişleme var. Kriz önümüzdeki dönemde olacak. Biz bunun bedelini daha ödeyeceğiz. Daha şu an kriz mriz yok. Sizin bu gördüğünüz kriz değil. Her yer dolu, mekanlar dolu, tatil yerleri dolu, arabalarda insanlar sıraya giriyor. Şu an parasal bolluk var. Borçlanma zamanı şu an. Manyak gibi borç var. Ee, bireysel borçlanma tarihin zirvesinde şu an Türkiye'de. Dünyada da aynı şekilde. Bu sadece Türkiye'de değil. İnanılmaz bir borçlanma söz konusu. İnanılmaz bir parasal genişleme dönemi yaşandı. Ha, dünya durdurdu bunu. Yüksek faiz ortamına döndü. Şimdi orayla uğraşıyor. Biz inadına daha da faiz düşürüp daha da parasal genişlemeyi, Q E'yi bollandırdık yani. İşte bundan sonrası Q T, yani Quantitative Tightening. Para, para daralma politikasına geçmek zorundayız dünya gibi. Ve geçeceğiz. Ne olacak? Piyasalardan para çekilecek. Ne olacak? İşsizlik olacak. Ne olacak? Ee, bazı şirketlerimiz maalesef iflas edecek. Ne olacak? Ee, dükkanlarda insanların iş yapmadığını, boş kaldığını göreceksiniz artık mağazalarda vesairelerde. Ne olacak? Ee, satışlar duracak. İşte, e, aynısı konut satışlarında da ilk önce zaten vuracağı yer orası. Yüksek faiz için evini bile satanlar olacak. Daha önce oldu, yine olacak. Adam diyecek ki kardeşim ben bu fiyattan evi satarsam, atıyorum işte iki milyona evi satarsam veya beş milyona evi satarsam ulan şu kadar faiz veriyorlar bana ki yüzde kırklara yaklaşacak faizler önümüzdeki dönemde. Adam diyecek ki ulan ben burayı kiraya versem ne olur? Şuna göre bu fiyattan bir daha nerede şey yapacağım? Sat gitsin diyecek. Böyle satanlar olacak. Sonra bu işsizlikler yüzünden arkadaşlar ödenemeyen krediler olacak. Şimdi insanlara saldırıp kredi veriyorsunuz ya. E, beyaz yakalılar saldırıyor şu an. Şimdi ben nereden kredi bulurum da ev alırım falan diye ya. Şu an böyle ballı kaymaklı öyle güzel maaşlar alıyorsunuz yani enflasyon e, bahanesiyle güzel böyle maaşlar falan şişti. Yani sorsan yetmiyor. Yetmez çünkü onun sonu yok ki. Sen istediğin kadar maaşını isterse senin yüz bin lira yapsınlar. Enflasyon bu sefer yüzde iki yüz olur. Ee, hiçbir manası yok arkadaşlar. Bizim önce enflasyondan kurtulmamız lazım. Ha, maalesef önümüzdeki dönem işsizlik artınca bu arkadaşlarımız bankalara kredilerini ödeyemeyecek duruma gelecekler.
Siz hatırlar mısınız bilmiyorum. Yaşım dediğim gibi müsait olanlar hatırlar. Açıyordun sahibinden bilmem nereyi. Bütün hepsi bankadan satılık, bankadan satılık, bankadan satılık. Niye? Çünkü krediler ödenemiyor. Bankalara devre, devroluyor konutlar ve bankalar elindeki malı likide çevirmeye çalışacak. Onun için ne oluyor? İşte satmaya çalışıyor. Ee, hatırlayın bir ara en meşhur internet sayfaları haciz sayfalarıydı ya. Haciz, haciz, icra. İşte herkes oraya üye falan böyle. Niye? Çünkü bir sürü hacizlik mal var, icralık mal var. Millet icradan mal kovalıyordu. Ha, biz almadık yani Allah da nasip etmesin, sevmem. Ağlayanın malı kimseye yaramaz. Ama bunu da bekleyen çok fazla şey tip var yani, böyle aç köpek var, merak etmeyin. Tamam mı? O icralık micralık hatırlayın yani, bir dönem bütün internet siteleri falan ne biçim bunların milyonlarca üyesi vardı ya. İnternetten bile millet icralık kovalıyordu yani. Hatırlarsınız. Gene olacak. Gene olacak. Mevcut iktidardan nemalanan çok fazla amacına göre kurulmuş şirket var. Bunlar da tasfiye olacak. Bunlar da bir ciddi işsizlik yapacak. Demek istediğim şu. yirmi yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. Dolayısıyla çok fazla amaca göre kurulmuş şirket var. Yani işte bunların kendi düzenlerine göre, yani iyi veya kötü, çalıyor çalmıyor, onlara, onlardan bahsetmiyorum. Ondan sonra bir düzen var, düzen. Tamam mı? Bir kurulu düzen var. Dolayısıyla bu düzenin, bu düzenin iş, içinde iş yapan bir sürü şirketler var ve bunlar devasa yani. Ee, Türkiye e, devlet korkunç derecede büyümek için, biz Türkiye devletle büyüdüğü için devlet harcamaları inanılmaz Türkiye'de. Haliyle e, ciddi derecede bir şey var. E, kamu harcaması var. Bu kamu harcamalarının e, dağıtıldığı da şirketler var. Yani işte belli işlerin paslandığı, ondan sonra yani onu ben hani amaçlı olarak söylemiyorum. Ben o işlere girmiyorum. O beni bağlamaz. Demek istediğim, kurulu düzende çalışan çok fazla şirket var. Şimdi iktidar değiştiği için, tamam mı? Veya değişeceği için ondan sonra bu şirketler tamamen tasfiye olacaklar. Yani onlar da kendi şirketlerini mi getirir bilmiyorum nasıl olur. Ama ilk başta bir tasfiye olur. Yani orada ciddi bir tas, tasfiye dönemi göreceksiniz. O şirketlerin tamamı tasfiye olacak ve inanılmaz insan çalıştırıyorlar onlar yani. Ee, yandaş vesaire falan filan çok fazla insan var orada çalışan. Bunların hepsi tasfiye olacak. Tasfiye olmaları da bunların ciddi bir işsizlik yaratacak. Onun da konut piyasasına çok ciddi bir etkisi olacak. Ee, ve bunlardan da e, buraya yazmadım. Şu e, çok fazla mülk zengini var. Ee, eğer yönetim değişirse bunlardan da çok fazla malı satıp e, yurt dışına gitmek isteyen veya malı satıp nakite dönmek isteyen veya işte bu tarzda demek istediğimi anladınız tip olacak. Bunların elinde de çok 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 fazla mal var yani. Emlak özellikle.
Dolayısıyla onlar da piyasaya yığılacak. Artı bir tane daha bir şey var. E, yabancılar Türkiye'den gönderilecek arkadaşlar bir şekilde. Ve bu heriflerin gönderildiğinde de bunlar o konutları satıp gitmek isteyecekler. Nakite dönüp gitmek isteyecekler haliyle. Dolayısıyla çok fazla yabancı konut var. Öyle düşündüğünüz gibi değil. Bundan çok daha fazlası var. Ee, bunlar da e, yurt dışından e, şeyden Türkiye'den eğer gönderilirlerse, ki gönderilmeleri e, şart, göndermeyeceğim diyen e, iktidar şu an yok gibi. Yani adayı, iktidar adayı, yönetim adayı. E, o yüzden bunlar gönderildiğinde de bunlardan da e, ciddi derecede bir e, şey gelecek. E, satış dalgası gelecek bu taraftan da. Bu saydığım sebeplerin ve biraz daha başkalarının, e, burada anlatamayacağımız tabii bazı şeyler de var. Ondan sonra yani bunlar ve bunların ilavelerinden mütevellit ben önümüzdeki dönemde emlakta ciddi derecede bir çekilme olacağını düşünüyorum. Ha, nominal mi olur e, bilmiyorum ama yüzde otuzlara varan, yüzde yirmilere varan bir çekilme bence rahatlıkla mümkün arkadaşlar. Ee, yani bunu da değerlendirmenizi e, rica ederim. Bu, bu, bu ortamda ne yapacağınıza karar verin. Yani şu anda bence saldırıp kesinlikle önümüzdeki dönemde işte faizler daha yüksek olacak. İşte ben yüzde yirmi beşten alayım. Ee, işte daha da sonrasında yüzde kırktan almak zorunda kalırım krediyi falan diye düşünmeyin. Ee, çok fazla e, risk var önümüzdeki dönemde ve çok fazla kriz göreceksiniz. Ve önümüzdeki on yılı, atıyorum on yıllık kredi alıyorsunuz. Yani yirmi beş otuzdan alıyorsunuz ama on yıllık alıyorsunuz. on yıl boyunca zaten yüzde yirmi beşler falan gitme ihtimali yok arkadaşlar. Yok. Öyle bir enflasyon ortamı olma ihtimali yok. Bu sürdürülebilir bir, sürdürülebilir bir şey değil. Önümüzdeki dönemde de zaten bu hızla enflasyon devam ederse Türkiye default'a düşer. İflas eder yani. O yüzden mecburuz bunun önlemlerini almaya ve e, sert şekilde almaya. Yani şu anda bu iki ortamdan bahsedip şu anki ortamın kafasında düşünüp on yıl sonrasına yatırım yapmayın. Şu anki kafayla on yıl sonrasına yatırım yapmayın. Değişecek her şey. Her zaman değişmiştir. Türkiye'de on yılda bir böyle şeyler olur. Bu devamlı olacak, yaşanacak, gene olacak, <laughs> gene konuşacağız. Ama lütfen ve lütfen bugünkü kafayla on yıl sonranıza yatırım yapmayın arkadaşlar. Bir daha söyledim yani. Benim fikrim bu. Ee, katılırsınız, katılmazsınız bilemem. Doğrudur, yanlıştır. Ee, İlla ki benden daha iyi bilenler vardır. Konuya hakim olanlar vardır. Benim tecrübelerime göre gördüğüm, daha önce de yaşadığım e, durum bu. Önümüzdeki dönemde de beklenti bu. E, mantıklıysa, size de mantıklı geliyorsa sıkıntı yok. Mantıksız da gelebilir. Problem yok. Bu benim fikrim. Efendim, umarım e, bir iki en azından bir kıpırdanma yaratmıştır. Belki bir daha bir düşünürsünüz aklınızdaki durumu. Söyleyeceklerim bundan ibaret efendim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.